Mersin Büyükşehir Belediyesi Kadın Üretici Standları yaklaşık iki buçuk yıldan beri hızlı bir şekilde etkinliklere devam ediyor. Her geçen gün kadın üretici standları bünyesindeki çalışmalarımıza kayıtlarımız yoğun ilgi görüyor. Kayıtlarımız Mersin Bel T R ve Teksin üzerinden kayıtlarımızı alıyoruz kadın üretici standlarımıza. Mersin Büyükşehir Belediye'mizin kadın üretici standları on üç ilçemizde faal olarak çalışmalara devam ediyor. Bu zamana kadar yirmi beş ayrı lokasyonda kuruldu. Toplamda üç yüz seksen beş kez kadın üretici standları kurduk. Genelde tüm özel günlerde kurulumu yapıyoruz. Mersin Büyükşehir Belediye'mizin kadın üretici standları Eylül ayı programında sekiz dokuz Eylül Yoğurt Pazarı'ndayız. Mut Günler, Anamur'dan kadın üreticilerimiz gelecek. Doğal ürünler satışları olacak burada. on beş ve on altı Eylül'de de Tarsus Kültür Park'tayız. Tüm Mersinlileri kadın elinden üretime desteği Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin kadın üretici standlarına davet ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Burası sizin, burası.
Ya hepsi
Ne kadar? Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hayat Evet, bunları aldım. Dört parça, bir. Tamam. Tamam, bunu da aldım.
Afiyet olsun.
Ne gidiyor onlar? Evet. Bunu mu tercih?
O büyük mi istiyorsun diyor.
Çok yağlı bir kremdir. Kışın tüm gün vücudunuzu nemli tutar. Bunun böyle e, kutuda olanları var. Neler çünkü.